Salıyorum. Kusura bakmayın vallahi çok şey oluyor. Hani abi bunu aç, bunu izle, buna bir yorum yap, bunu bir şey yapar mısın? İzleyiciye ayıp oğlum şimdi yani insanlar bir noktada sıkılıyorlar böyle şeylerden arkadaşlar. Hayır gelmez bak o işten. <laughs> Küfür ederler altına. Lemur'un videosuna da bakacağım. Babamla alevli katana yaptık.
Yeni bir proje videosundan selamlar. Bu hafta alevli katana yapıyoruz. Daha önce üç boyutlu yazıcıdan Zenitsu'nun elektrikli katanasını yapmıştım ve o videonun altında bir dünya kişi dedi ki Rengoku'nun katanasını da yap. Şimdi düşündüm, eğer onu da üç boyutlu yazıcıdan yaparsam neredeyse aynı şeyi yapmış olacağım. Sadece desenleri değişecek. Dedim ki gerçek çelik bir katanayı alevli hale getirebilir miyiz acaba? Fakat işin
Ee, dök benzini yak amına koyayım.
içine metal girdiğinde beni birazcık aşıyor. O yüzden metal işçiliği lazım baba bey.
Tamam, yaparız bir şeyler.
Vay reis.
Otobüs olsaydı çoktan daha basit yapardık ama bunu deneyeceğiz bakalım şansımızı.
Şimdi ben sana ne yapmamız gerektiğini bir söyleyeyim. Öncelikle sana şey aldım bak. Ustaların tercihi mengen aldım. Siz böyle şeyler tercih ediyor musunuz?
Eskiden yapıyorduk ama şu anda da tabii ki kullanılıyor. Her zaman geçerli bir şey.
Şimdi ilk önce yapmak istediğim şey şu. Bu kılıçlardan bir tanesinin üstünde bir milimetrelik kanal açmamız gerekiyor.
Açarız. Biraz zor olur ama açarız.
Peki bu olur mu? Ha, bu
Ee,
Ha.
çok ince.
o çok ince olduğu için ona kıl taş girmez. Girse de pek düzgün olmaz.
Kanallı yapacak.
Ama onu da deneriz belki. Buna olur.
Babasıymış.
Tamam, bu kesin olur diyorsun. Şu an derdim şu. Bir taraftan bunu benim kınından rahat çekmem lazım. Bak bu kınından çok rahat çıkıyor. Ama bunun şurasında bir yerde darlık var. O yüzden soktum mu? Bak <laughs> zorluyor.
Ona taşlama mı yapacağız?
Bilmiyorum yani benim buna bir alev mekanizması koymam lazım. Ve bu beni birazcık zorluyor. Ama bu oluyor dersen mecbur bunu yapacağız. Onun onun adı.
Kesici. Spiral.
Spiral bize göre. Gel pardon, sizde de neydi? İspiral mi diyordunuz?
Spiral.
İspiral.
Spiral, evet.
Standart inox'u var.
Hakan adı lan.
Multisi var.
Milim milim farklılıkları var işte hepsinin.
Metal yazanı var.
Tamam, metal olanlardan kullanacağız zaten.
Ama metallerde bir nokta altı milimetre bulabildim.
En incesi diyorsun ya.
Evet, hangisiydi? Bir tanesi bir milimetrelik. Tamam, birlik olan bu. Ama inox için diyor. Inox bu kurtarır mı?
O deneriz. Bir deneyelim bakalım. Evet. Spiralimiz çalışıyor.
<laughs> Bu tarafa mı? Bu tarafa mı? Nasıl rahat çalışırsın?
Şuraya, şuraya bu tarafa koyalım.
O sırada bize fabrikalarından bahsetmek ister misin? Holdinglerinden.
Ya tabii bir sürü holdingim var ama hep orada
Hangisinde diyor
Eyvallah Yiğit Efe'cim.
yalnızca <laughs>
adam, anladın mı? Sen internette senin hakkında yazılanları biliyor musun?
maalesef bilmiyorum. Ama gelip beni görseler herhalde nasıl bir holding olduğumu bilirler.
Sen zenginsin, senin baban zengin, onun babası zengin.
O maşallah.
İnternette neler yazmışlar var ya. Diyorum ki başka bir evrende yaşıyor bunlar.
Gönül zengin bizim, gönül zengin, gönlümüz zengin.
Alt üst adamın yedi tane fabrikası var ya. Yani bu kadar, bu kadar abartmayın.
Evet, şunu bir sıkalım.
Buna da inananlar olacak.
Bunu ciddiye inananlar olur ha.
<laughs>
Ben bir karoseri ustasıyım ve yalnızca otobüs yaparım. En iyi yaptığım iş otobüs.
Sahayı sana bırakıyorum.
Evet.
Çocukları pistten alalım, Harun uzaklaş. Hadi kolay gelsin, ne yapacağım bilmiyorum.
Ben sen, sağ ol, ben seni karoserici yapamadım ama sen beni YouTuber yapacaksın galiba.
Ya, bilmiyorum, bence olur senden.
O abi ne kadar yakışıklısın.
Orta o başlangıçta birazcık
Yalnız var ya ilik gibi aldı ha.
şey oldu ama onu da şimdi düzelteceğiz. Ve sona doğru iyi gidiyoruz galiba. Gençken olsaydı daha güzel açabilirdim. Devam ediyorum. Nasıl oluyor mu oğlum?
Gel göster, işçiliği göster bak. Bak iki tarafta eşit, kusursuz işçilik.
Başlangıçta biraz sallandığı için öyle bir şey yaptı ama ama ne yapayım ya, nüfus kağıdı eskidi biraz oğlum ondan.
O da masanın suçu, senin değil.
Kılıç yamuk.
Kılıçta da tabii hafiften bir yamuk şeylik var, kavis var.
O kılıçla, o kılıç çok şeyler yaşadı bu.
E o zaman normaldir o zaman.
Buraya kaynak yapabilir miyiz? Tutar mı bu kaynak?
Tutar da burasını yakabilir. Sıcak. Metalle bakır bak bu karışım alışım ya ondan tutmaz. Bu da metal olsaydı olurdu. Oksijen kaynağıyla kaynatmak lazım. Kaynatılır da şunları sökmemiz lazım. O zaman olur. Şunları sökmen lazım. Bunlar yanar yani.
Oksijen kaynağı hava işte. Her yer oksijen. Değil mi baba?
Öyle oksijen <laughs> değil oğlum sen de. <laughs> Sarı tel tozundan beraber oksijenle sarı tel tozunun karışımından oluyor. Kalorifer işleri yapanlar daha iyi bilir.
Bir bakalım bu şey olduktan sonra belki yapmanı isteyebilirim. Bir kere bu buradan bir yerden yamuldu, bir şeyler oldu buna.
Özdemir arkadaşım sana bir iş çıkabilir.
Kaloriferci Özdemir abi.
Sana buradan bir iş çıkabilir.
Ben kaynakçıyım, ben yapabilirim.
Kanal açma işleminde durmak zorunda kaldık. Amacımız bir santim falan delmekti. Fakat bir nokta altılık taşla mı başladık?
Evet.
bir nokta altılıkla başlayıp birlikle devam ettik. Ona rağmen şurada kılıcın üstündeki kanal, yani bizim açtığımız kanal değil de kılıcın üstündeki kanalda şey olmaya başladı. Çatlaklar olmaya başladı.
Ha, açılmaya başlamış.
Daha fazla derin gidemiyoruz.
Yani ne kadar deldik şu an? altı yedi milim var mı?
Gene altı yedi milim falan var. altı yedi milim arası yani bir santimi bu zaten.
Arkadaşlar R-Place'in benzeri işlerde şimdi anlıyorum. Hani orada bir savunma içerisinde öyle bir algıya dönüştü ki bu. R-Place'teki mevzunun o hype'ını yakalamak isteyen bütün benzer işleri şimdi bana aktarıyorsunuz. Benim bu mantıkta şey yapmam lazım. Hani her gün ona buna ona buna yetişmem lazım arkadaşlar. Bir şeyi tadında bırakalım artık. Yani tamam ben de istemem orada Türk bayrağını bozuyorlardır ediyorlardır ama bunun sonu yok ki oğlum. Baş, başta ne dedik buna? Ya yaptık bir tane Reddit'in etkinliğine girdik. E sonra elli yerde çıktı oğlum. Ne yapayım <laughs> amına koyayım ben yayıncılığımı buna mı çevireyim? Arkadaşlar bugün Takamoko Pixel'le savunma yapacağız. Arkadaşlar yarın Truko Pixel'deyiz. Bunun sonu yok.
Çok spam atıyorsunuz o konuda yani yapabileceğim bir şey yok. Ha Discord'dan yazın, desteğe gelirler. Ben de takıntılıyım. Ben şimdi bir yeri açarım, bir mücadele veririz. Sonra onun devamı gelir, millet laf eder oğlum yani. Saçma sapan bir şeye dönüşür o. Tadında kalsın, bırak.
Buradaki kanal mesafesi toplamı bir santim olduğu için bu kadar yeterli.
Bence kurtarır. Deneyeceğiz. Amacım özetle şu. Şurada görmüş olduğunuz açtığımız kanalın içine kumaş tepip onun üstüne Zippo benzini döküp ve gerekirse belki delikler delmem gerekebilir ama şunların üstüne. Hatta belki bunlar iyi bile olmuş
Ha altı sene sonra çıkar yine Reddit'in etkinliği. O zaman otururuz yine yaparız. Ben yayıncı olmasam bile yayın açarım size o zaman yani. Abi bu mikrofon yine bir garip bir şey oldu buna ya. <laughs>
olabilir.
He, o işi, he, işimize yarayabilir diyorsun ya.
Alttan da hava alsın diye. He, bakacağız ona duruma göre.
İşte gerekirse
Oğlum ne demeyin. altı sene sonrasından bahsediyorum. altı sene sonra belli mi? Yaşayacağım bile belli değil. Yarın ne olacağı belli değil.
deleriz.
Bunu bilebiliyor musun sen? Bir de bunun bilenmesi lazım.
Bileriz. Bak şundan hafiften bir zımpara yapalım mı? Gösterelim mi?
Çoluk çocukla açarım ben size.
Olur mu? Bundan mı? Olur.
<laughs> Bas kırmızıyı.
O zaman yok. Ne kadar keskin o kadar iyi. Bir elle katana biledim, bilemedim de demezsin.
Evet. Fena da değil ya. Keser yani bir şeyler.
Zor ama.
Biraz zorlanıyor ama <laughs> idare eder.
<laughs>
Bu sahneyi kes Harun.
Bak şöyle olabilir.
Harun'a bileği iletirim bunu. Bileği taşını veririm böyle bız bız. Eline sağlık Remzi Usta.
Bir şey değil. Elimizden gelen bu.
Devamı bende.
İnşallah. Buyurun.
Seninle bir projemiz daha var ama. Şimdi, şimdi, şimdi değil.
Şu anda mı? Tamam, ileriki tarih.
Ama sözünü alayım.
Yeter beni sal dedi abim.
Eline sağlık olursak yaparız. Sağlığımız yerinde olursa.
İki buçuk metrelik kılıç yapacağız seninle.
İki buçuk metrelik.
Evet. O kadar ağır olacak ki sadece böyle Türkiye'nin en güçlü insanları taşıyabilecek.
Kimden tutacağız onu? Nerede bulacağız öyle insanları?
Buluruz onu kolay.
Tamam o zaman mesele yok.
Şimdi ben eve geçiyorum. Yarın evde buna devam edeceğiz. Evet, şimdi evde yapacağımız kısımlardan devam edeceğiz. Bu arada kınından çıkarttığımda katana otomatik olarak yansın istiyorum. Ve bu projede kendime elektronik kullanmayı yasakladım.
Oo.
Mekanik olacak her şey. Çakmak taşları falan.
Zamanında samuraylar öyle yapıyormuş değil mi?
Evet, yani o zaman elektronik yokmuş. Şimdi oraya bir tane ateşleyici devre koyarım. Bir tane pil böyle bızıt yakar. Ama havalı değil. Bu daha havalı.
Güvenli olacak mı abi?
Güvenlik her zaman önceliğimiz. Gördüğün gibi yangın tüpümüz var.
İnşallah ona gerek olmaz çünkü <laughs> çok pislenir ortalık.
Nasıl olsa ben temizlemiyorum.
Ben de o yüzden diyorum zaten.
Şimdi burada bir bezim var. Öncelikle bir deneme yapmak istiyorum bu bezle. Küçük bir parça. Büyük başlamayalım. Harun korkuyor. Ben bunu yüzde yüz pamuk kumaş diye aldım ama pek de öyle hissettirmiyor.
Bence bunu dört kat falan koymak gerekecek. Hazır mısın abi?
Değilim abi.
İlk deneme.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Yavaş.
Hey!
Biraz daha hızlı yapma ya. Bekle bir dur.
<laughs> Niye o kadar heyecan yaptın?
Tamam.
<laughs>
Öyle direkt çakılır mı ya?
Bence kumaş dandik.
Aç şunu be, aç şunu be. Aa.
Aa! Evin içinde bunu hareket ettiresim gelmiyor şu an. Şu an sıkıntı ne biliyor musun? Tişört kullandık ya. Tişört yüzde yüz pamuk değil muhtemelen. Şu an bir taraftan kumaşın içindeki plastik yanıyor. Ama ana konuyu anladın.
Bu arada güzel.
Tabii ki güzel olacak. Acaba bu ipin incesinden bulabilir miyim?
Komple yandı mı? Güzel durur.
Şu an size gelmiyor tabii ama bayağı plastik koktu burası.
Yok yok, full yanarsa güzel olur.
Normalde böyle olmaması lazım.
Kıyafetlerinden birini feda edebilirsin. Lan benim tişörtümü yırttın az önce.
Ya senin tişörtün dediğin şey tipe, tipe bak şimdi.
Gösterme, gösterme, gösterme. Gösterme.
<laughs> Neyse şu kumaşa da bir şans vereyim.
yetmiş orayı.
Harun ışıkları kapat bir. Mekanizmaya geçmeden önce bir de bir emin olalım. Nasıl gözüküyor? Havalı mı?
Olabilir.
Oğlum çok havalı lan.
Keşke kimonomu giyseydim.
Oğlum harbi çok havalı abi.
Bir de daha her yeri yanmıyor.
Bununla bir şey kessek, et kessek pişer mi keserken? Olmaz mı?
Harun'un fizik bilgisine bayılıyorum ya. Daha yani bu kumaş ama atletler böyle
O yüzden.
Oha güzel.
Katana projemiz hazır. Kısaca bir mekanizmasını anlatmak istiyorum. Kılıcın kınını açarak buraya bir tane çakmak taşı mekanizması koydum. Fakat normalde çektiğinizde gördüğünüz gibi çalışmıyor. Fakat bunu bir katana gibi tuttuğunuzda, yani şöyle açma pozisyonunda, katanayı kınından çıkartma pozisyonunda tuttuğunuzda parmağınızla buradan baskı yapabiliyorsunuz. Ve bu sayede çekerken bir taraftan katanayı ateşe verebiliyorsunuz. Kumaşla ilgili de şöyle bir şey oldu. Birkaç çeşit kumaş denedim. Havlu bile denedim. Sanırım aralarında hala en iyisi bu ince olmasına rağmen yüzde yüz pamuk olan kumaş. Bunu üç kat olarak koyduğumda orayı da bayağı doldurmuş oldu. Benzinimiz azaldığında şöyle üstünden takviye yapabiliyoruz. Ve normal bir çakmağa göre çok daha fazla yandığı için benzin gayet
<laughs> Ya bu da şansa bulmuştur anlatıyor yazmış bir <laughs> Olmadı ama parmakla bastırın ne oluyor? Sistem bu yani.
hızlı bir şekilde tükeniyor. Şimdi evin içinde çok fazla hareket yapmak istemiyorum ama yine de bir kısaca göstereyim.
<laughs> Şerefsiz.
Hazır mısın abi?
Ben hazırım. Yangın tüpü yanımda. Bir şey olursa direkt müdahale ederim.
Kalbini ateşe ver, yüreğini ateşe ver. Nasıldı o söz? Unuttum. Rengoku ne diyordu?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun, izlemedin mi?
Yüreğini ateşe ver demiyor muydu ya?
Kalp, yürek aynı şey.
Ha, tamam, doğru doğru.
Ortaya yüreğini koy. Bir daha.
Koydum. Çok inanıyorum şu an. Alev alev olacak.
Güzel güzel. Güzel olmuş.
Tamam, çok sallama.
Oğlum eline böyle bir şey geldiğinde sallarsın yani.
Oho tamam, kafi kafi. Evin içinde kafi.
Yani benzin otuz kırk saniyede bitme aşamasına geliyor neredeyse. Harun sen yarın git başka kumaş çeşitleri al.
Nereden alacağım?
Bilmiyorum, kumaşçıdan.
Gerek yok. Bu kumaş çok iyi ya bence.
Hayır. Var. Tüm güvenlik önlemleri alındı. Ama kılıç çalışmadı. Benzin mi uçtu? Allah Allah.
Ben deneyebilir miyim?
Gel dene.
Tekte yaparsam.
Tekte yapmış olursun. Bir sıkıntı var şu an.
Tekte yapmış oldum.
Tekte yapmadın.
<laughs> İçindeki kumaş şey olmuş abi.
Aa, çok kötü yanıyor.
Kumaşı yenileyince düzelir o. Çok iyi gözüküyor. Şu anki hali bile çok iyiyken kumaşı yenilersek çok havalı olacak.
Kumaşı yenilemek de bayar ya zırt pırt.
Kumaşı yenileyip geliyoruz. Pamuk kumaş buldun mu?
Helal olsun.
Pamuk kumaş değil, pamuk buldum. yüzde yüz pamuk hem de.
Bir işi de tam becer bari.
<laughs> Harbiden pamuk getirmiş.
Bence pamuk hiç mantıklı değil abi.
Kendin dedim pamuk da al diye.
Pamuk da dedim. Kumaş artı pamuk da. Ya Bursa'da pamuk bulamamak. Bak pamuk, ipek, havlu, bunların hepsinin memleketi Bursa. Bakalım ya çok daha iyi olacak ya da çok çok kötü olacak. Şu an kestiremiyorum.
Bence çok fena alev alır bu.
Bunu aslında fitil kullanabilirmiş. Bu Zippo fitilleri falan var ya, onların uzun ruloları da satılıyor. Fitil de olurmuş.
Sönmüyor.
Güzel duruyor.
Şu an çok iyi gözüküyor.
Harbi şu an çok iyi gözüküyor.
Neyse şanslısın, en azından pamuğun çalıştığını gördük.
Evet.
Buradaki sorun da çakmak taşı. yüzde yüz eminim. Bak şimdi yeni çakmak taşıyla nasıl olacak? Bir de bir. Hazırsın.
Hazırım hadi.
Ya dedim ben sana çakmak taşından diye.
Tamam, olabilir olabilir. Ama ben dandik çakmakla bile yaktım bak.
Onun son bir hakkı kalmış işte, yanlışlıkla ona geldi.
Yalnız çok iyi yanıyor şu an.
Upgrade yaptım çaktırmadan.
Oğlum şöyle bir salla bir iki tane ya. Ama söner ya.
Benzin düşündüğümden çok daha hızlı bir şekilde bitiyor.
Girlfriends are like, whoa.
Ciddi olamaz.
Al kardeşim, sana takdim ediyorum. Bir de
R C arabaları kullandığı benzin değil mi bu?
bununla dene. Tam aradığın şey.
Bu aradığım şey ama bunu kının içine sokamam. Dışarıda deneyebilirim.
Sokmayalım. Olur.
Aç. Bu biraz soğusun bir de. Şu an o kadar sıcak ki kılıç. Böyle üstüne benzin dökünce direkt buharlaşıyor.
Champagne Perrier, vintage frames on my face, looking like I'm from the D.
Aa, turuncu yanıyor. Çok güzel yanıyor. Baksana beyaz alev gibi oldu.
Oo.
Evet ama diğeri daha havalı yani. Bu çok...
Evet, çok havalı yanmıyor.
E, iki, iki dakikada söndü bu.
Biraz tırt ya da pamuk bitmiş de olabilir. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bunun dışını komple sarsak, kına gerek yok.
Evet sonra.
Dışına böyle komple benzini boca etsek.
Olur.
Bence muhteşem havalı bir şey olur.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name, neighborhood no crib.
Sence yaptığımız şey mantıklı mı?
Yaptığımız şey mantıklı değil de ama çok güzel gözükebilir.
Dance, neighborhood do the deal. Okay, thought I'd never make it like no way. I'm the real deal, no role play.
Şu an gerginim.
Hiçbir şey olmaz.
Oh, I press the button and the devils go.
Uuu!
Oh, that money clip us now that new dollars like.
Çok iyi oldu.
Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like.
İşte istediğim efekt buydu ya.
Oh, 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 oh. I press the button and the devils go up like, oh, that money clip us now that new dollars like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa.
Bir de müzik de eşlemiş kardeşim benim.
Benzin mi bitti?
Benzin bitiyor tabii ki.
Peki bir daha yakabileceğiz mi bunu?
Yakarız. Yeter, sön.
O çok iyiydi bu be.
Nitro'yla deneyelim mi?
Hadi bir de nitro ile deneyelim.
Güzel olmuş.
Ama bir sönmesi lazım iyice. Sön.
Pisleşme ya.
Sönmüyor. <laughs> Hazır mısın?
Ben hep hazırım.
Ya çok iyi yanıyor. Farklı bir şey gibi şu an.
Wow, bu daha güzel gözüküyor.
Üf, renge bak. Oğlum çok iyi renge büründü lan.
Sesi duyuyor musun?
Evet.
Boşuna uğraşmışız. En başından böyle yapsak daha havalı.
<laughs> Dedik. <laughs>
Evet.
Ama şey daha havalı ya. Kınından çıkarınca yanması bence çok havalı.
Ya orası öyle de ama bu daha güzel yanıyor.
Evet, şimdiye kadar yaptığım en havalı projelerden bir tanesi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunu aşağıdan beğen butonuna basarak veya yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz.
Yasuo'nun kılıcı.
Ayrıca bu tarz videoların
Kardeş eline sağlık. Lemur. Mendebur. Evde başa döndüm. Akvaryum. Az siktir.
yeni bir haftalık vlogtan
İçeriğimi çalmış. Nerede lan akvaryum?
sekiz yüz elli litreye kadar maksimum kullanabiliyorsun.
Oo, üç bin lira vermiştir bunu.
bu umarım yeter. Yetmezse mecbur.
Güzel.
Şunlar da olabilir.
Aynen bunlar ağaç figürlerde. Olur.
Ben de kutu açılımı yapacağım. Ya bana Çin'den getirirsin ama sen gidersin akvaryumcuda alırsın Lemur.